Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte PlayStation beşe S S D yükseltmesi yapacağız. Elimde Kioxia'nın dört terabayt kapasiteli soğutuculu Exceria modeli var arkadaşlar ve bu S S D'yi bugün PlayStation beşin dijital sürümüne takacağız. Özellikle dijital sürüm tercih ettik çünkü dijital sürümün içerisinde bir Blu-ray disk okuyucu yok arkadaşlar. Oyunları oynamak için tek seçeneğiniz internetten indirmek ve Call of Duty gibi oyunların boyutu artık iki yüz elli gigabayta ulaştı. Bu bağlamda dahili depolama yetersiz kalabiliyor. Bu sorunu çözmek için PlayStation beşin bir S S D yuvası var ve biz de elimizdeki PlayStation beş Slim dijital modeline dört terabayt kapasiteli bir S S D takacağız. PlayStation beşte S S D değişimi epey kolay bir işlem. Biraz zorladığınız zaman öndeki kapağı çıkartabiliyorsunuz. İşte bu şekilde. Sonrasında S S D yuvasına erişmek için sadece bir tane vidayı sökmemiz gerekiyor. Adım adım sökelim ve dört terabayt kapasiteli Kioxia Exceria S S D'mizi takalım. Şimdi her S S D'yi PlayStation beşe takamıyorsunuz. Yüksek okuma ve yazma hızlarına sahip olması gerekiyor. Bu Kioxia'nın özellikle PlayStation beş için ürettiği bir S S D arkadaşlar. Exceria with Heatsink olarak geçiyor. Doğrudan kendi soğutucusuyla gelen yüksek hızlı bir S S D. altı bin iki yüz megabayt saniye okuma hızlarına ulaşabiliyor ki bunu zaten taktıktan sonra test edeceğiz. S S D yuvası bu kapağın altında yer alıyor. Bu bağlamda vidayı sökmemiz gerekiyor. Sonrasında kapağı tam olarak buradan tutup kaldırabiliyoruz. Ve S S D yuvası karşımızda. Şimdi M iki S S D'lerde de boyut standartları var arkadaşlar. yirmi iki yirmi, yirmi iki kırk iki, yirmi iki altmış, yirmi iki seksen ve yirmi iki yüz on standardında S S D'ler var. Biz bugün yirmi iki seksen standardında bir S S D takacağımızdan dolayı buradaki yuvayı buraya taşımamız gerekiyor. Vidamızı sökelim. Sonrasında halkayı alıyoruz ve yirmi iki seksen yuvasına yerleştiriyoruz. Her şey hazır olduğuna göre soğutuculu Kioxia S S D'mizi PlayStation beşe takabiliriz. S S D yuvaya oturuyor ve sonrasında bu şekilde indiriyoruz. Son aşamada vidayla sabitleyeceğiz. S S D'miz muhteşem bir şekilde yerine oturdu. Bu bağlamda üstteki kapağı artık kapatabiliriz. Son olarak konsolun kapağını artık kapatabiliriz arkadaşlar. İşlem tamam. PlayStation'ımızı açalım. Konsol Kioxia Exceria S S D'mizi doğrudan tanıdı ve kullanabilmemiz için biçimlendirmemiz, yani formatlamamız gerektiğini söylüyor. Sağdaki seçeneği seçelim ve M iki S S D'yi biçimlendirelim.
Konsol hem S S D'yi biçimlendirdi hem de bir hız testi gerçekleştirdi ve bu hız testinin sonucu olarak bize altı bin iki yüz kırk megabayt saniye sonucunu verdi. PlayStation beşin gereksinimlerini fazlasıyla karşılıyor. Tamam diyelim. Burada konsol yine bizi bilgilendiriyor. Oyunlarınızın kurulacağı konumu değiştirmek için ayarlar, depolama, kurulum konumu bölümüne gidin diyor. Tamam diyelim. Şimdi kurulum konumu olarak da S S D'mizi seçelim. Yukarıdan ayarlara girelim. Sonrasında depolamaya geliyoruz ve en alttaki kurulum konumuna giriyoruz. Burada PlayStation beş ve PlayStation dört oyunları arasında farklı bir seçim yapabiliyorsunuz. Örneğin PlayStation beş oyunlarını harici S S D'ye, dört oyunlarını ise isterseniz dahili S S D'ye depolayabiliyorsunuz. İsterseniz ikisi için de harici Kioxia S S D'mizi seçelim. M iki S S D'yi seçiyoruz ve tekrar M iki S S D'yi seçiyoruz. İşlem tamam. Artık oyunlarımız dört terabayt kapasiteli Kioxia Exceria S S D'nin içine inecek. Merak edenler için S S D kapasitemize de bakalım. dört nokta on terabayt kullanılabilir alanımız olduğunu söylüyor bize konsol. Gayet güzel. Evet, işte siz de bu şekilde kolayca PlayStation beşinize S S D yükseltmesi yapabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce son kez uyarmak istiyorum. Bütün S S D'ler PlayStation beş ile uyumlu değil. Biz özellikle PlayStation beş için test edilmiş bir tane S S D taktık. Yine kendi soğutucusuna sahip. Çünkü PlayStation beşe takılan S S D'ler yüksek performans gerektiriyor ve bu yüksek performansla birlikte S S D'ler ısınabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Evet, bir terabayt kapasiteli konsolumuzu dört terabayt daha ekleyerek toplamda beş terabayt kapasiteye çıkardık. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.